Partisi'nin değerli Genel Merkez Kurul üyeleri, Gaziantep İl Teşkilatımızın çok değerli başkanı, değerli ilçe başkanlarımız, teşkilat mensuplarımız, sevgili Gaziantep'li gönüldaşlarımız, Türkiye'nin farklı illerinden gelip bugün bizlerle beraber olan saygıdeğer konuklarımız, ulusal ve yerel basının çok değerli mensupları, ekranları başında bizleri izleyen tüm vatandaşlarımız. Hepinizi en içten duygularımla, saygıyla, sevgiyle selamlıyorum. Sözlerimin hemen başında, güzel İzmir'imizde dün meydana gelen depremde hayatını kaybeden vatandaşlarımıza Allah'tan rahmet, yakınlarına başsağlığı diliyorum. Yaralı vatandaşlarımıza acil şifalar diliyorum. İzmir'e ve tüm çevre illerimize, komşumuz Yunanistan'a da yürekten geçmiş olsun dileklerimi iletiyorum. Çok üzgünüz. Enkaz kaldırma çalışmaları değerli arkadaşlar devam ediyor. Göçük altında kalanlar için kurtarma ekipleri şu anda yoğun bir şekilde çalışıyor. Ben buradan tüm arama ve kurtarma ekiplerine teşekkür ediyorum. Kendilerine Allah'tan kolaylıklar diliyorum. Şu an partimizden, Deva Partisi'nden bir heyette İzmir'de. Hukuk ve Adalet Politikaları Başkanımız Sayın Yeneroğlu, Kurumsal İletişim Başkanımız Sayın Oktar, Sosyal Politikalar Başkanımız Sayın Esen ve Genel Merkez Yönetim Kurulu üyemiz Sayın Dönertaş'tan oluşan bir heyet dün akşamdan bu yana İzmir'de temaslarda bulunuyorlar, mahalle mahalle geziyorlar, hasarların olduğu binalarda incelemeler yapıyorlar ve sürekli bize gelişmeleri gördüklerini raporluyorlar. Umarım en kısa zamanda hep beraber yaralarımızı sararız ve depremden etkilenen halkımızın zararlarına, dertlerine derman oluruz. Başta İzmir ve çevre illerde etkilenen vatandaşlarımız olmak üzere hepimizin başı sağ olsun, hepimize geçmiş olsun diyorum. Çok sevgili arkadaşlarım, tarihiyle, kültürüyle 20'ye yakın medeniyetin izini taşıyan, Evliya Çelebi'nin şehri ayın tabı cihan dediği, dünyanın göz bebeği bu medeniyet şehrinde, Gazi unvanıyla taçlandırılan ülke ekonomimizin lokomotif şehirlerinden birinde Gaziantep'teyiz.
İzmir'de yaşanan felaket nedeniyle değerli arkadaşlar, bugünkü programımızı biraz değiştirdik. Ben de sözlerimi mümkün olduğunca kısa tutacağım. Bir yandan kongremizi ve gereğini yapacağız ama bir yandan da gönlümüz, aklımız kuşkusuz İzmir'de. Ben buradan Gaziantep'ten tekrar tüm İzmirlilere selamlarımızı, geçmiş olsun dileklerimizi, başsağlığı dileklerimizi iletmek istiyorum. Değerli konuklar, değerli arkadaşlar, bildiğiniz gibi değerli arkadaşlar, biz hep beraber ülkemizin sorunlarını çözmek için, hep beraber bu ülkenin problemlerine çözüm bulabilmek için, hep beraber ülkemize deva olabilmek için bir kadro olarak yola çıktık. Bu bir kadro hareketi ve bu salondaki kadro, devalılar, bu ülkenin problemlerini çözecek bir kadro, yetkin bir kadro ve gerçekten böylesine güçlü, ülkesini seven, dürüst ve yüksek motivasyona sahip bir kadroyla beraber olduğum için, sizlerle beraber çalıştığımız için ben sizlerle gurur duyuyorum. Tekrar teşekkür ediyorum hepinize. Bildiğiniz gibi değerli arkadaşlar, Demokrasi ve Atılım Partisi olarak 9 Mart tarihinde farklı kesimlerden, farklı dünya görüşlerinden, farklı kimliklerden 90 kurucu üyemizle yola çıktık. Siz değerli teşkilat mensuplarımız ve gönüllerimizle birlikte binlerce kişilik büyük bir aile olduk. Peki Deva Partisi olarak neler yapacağız? Neyi taahhüt ediyoruz? Bunlara kısaca değinmek istiyorum. Böylesine acılı bir günde değerli arkadaşlar, çok yanlış var, çok problem var ama bugün hükümetin yanlışlarını, devletin nasıl kötü yönetildiğini, bunları çok da konuşmanın günü değil. Bugün acıyı paylaşma günü. Onun için ben ağırlıklı olarak kendimiz ne yapacağız? Nasıl bir Türkiye hayal ediyoruz? Halkımızın desteğiyle, verdiği yetkiyle iş başına geldiğimizde Türkiye için nasıl bir vizyonumuz var? Bunları sizinle paylaşmak istiyorum.
Öncelikle değerli arkadaşlar, güçlendirilmiş parlamenter sistemle meclisimizi kuvvetlendirip gerçek anlamda bir hukuk devleti inşa edeceğiz. Gerçek anlamda bir hukuk devleti. Güçler ayrımının olduğu, yasama, yürütme ve yargının belli bir mesafede çalıştığı, hiçbir ergin bir diğerini baskı altına almadığı bir sistemden burada bahsediyoruz. Parlamentonun tam da merkezde olduğu, hem yasama görevini etkin olarak yaptığı, hem de hükümet üzerinde, yürütme üzerindeki denetim fonksiyonunu da gerçek anlamda yerine getirdiği bir sistemden, güçlendirilmiş bir parlamenter sistemden bahsediyoruz burada. İfade ve basın özgürlükleri başta olmak üzere tüm özgürlükleri tesis edeceğiz. Özgürlükçü, katılımcı ve çoğulcu bir demokrasinin gereği neyse onu aynen yerine getireceğiz. İfade özgürlüğü değerli arkadaşlar son derece önemli. Bir ülke eğer sorunlarına çözüm üretmek istiyorsa, hastalığını tedavi etmek istiyorsa öncelikle problemleri konuşabilmek lazım. Hastanın öncelikle ben hastayım demesi lazım. Bunu konuşabilmesi lazım ki tedavi aşamasına geçebilelim. Eğer siz en ufak bir eleştiriye tahammül gösteremiyorsanız, akademisyen olsun, düşünür olsun, köşe yazarı olsun ya da bir genç bir üniversiteli, liseli bir kardeşimiz olsun. Eğer bunlara tahammül etmiyorsanız, konuşturmuyorsanız o zaman sorunları konuşamıyoruz. Sorunları dile getiremiyoruz demek. Problemleri konuşamadığımız zaman, kabul etmediğimiz zaman çözüme nereden nasıl başlayacaksınız ki? Mümkün değil. Demokratik bir hukuk devletine yaraşır biçimde özgür ve müreffeh bir Türkiye için hep beraber çalışacağız. Vatandaşlarımızın analarından emdikleri ak süt kadar helal olan tüm haklarını derhal, pazarlıksız, talebe bağlı olmadan tanıyacağız. Biz etnik, dini, mezhebi ve kültürel çeşitliliğimizi dikkate alarak, bunları bir zenginlik bilerek, toplumdaki tüm farklılıkları kapsayacak ve kuşatacak bir vatandaşlık anlayışını savunuyoruz. Her türlü ayrımcılığa karşıyız. Herkesin kendini bu ülkenin eşit ve özgür bir vatandaşı hissetmesini sağlayacağız. Türkiye Büyük Millet Meclisi'ni güçlendireceğiz. Meclisin denetleme fonksiyonunu güçlendireceğiz. Yargıyı tarafsız ve bağımsız hale getirip sadece ve sadece halkımız için karar vermesini sağlayacağız. Mahkemelerimize diyeceğiz ki, Değerli savcılarımız, değerli hakimlerimiz, evrensel hukuka bakın, anayasamıza bakın, yasalarımıza bakın, vicdanınızın da sesini dinleyin, adil ve hızlı bir şekilde kararınızı alın diyeceğiz. Ben bugünden söz veriyorum ve Deva Partisi olarak taahhüt ediyoruz ki, Deva Partisi yönetiminde, Deva Partisi iktidarında savcılara, hakimlere talimat telefonları gitmeyecek. Savcılarımıza, hakimlerimize notlar, pusulalar gitmeyecek. Aracılar gidip tehdit ya da teşvik uygulayamayacak. Ama tabii ki böylesine bir bağımsızlık alanında da yargımızın gerçek anlamda tarafsız bir şekilde çalışmasını beklemek de bizim en önemli önceliğimiz olacak. Kararnamelerle biz Gaziantep'imizle gurur duyuyoruz. Sağ olun. Değerli arkadaşlar, kararnamelerle devleti yönetmeyeceğiz. Kararnamelerle. Bu ne demek? Bu KHK utancı var ya, buna son vereceğiz. Ne demek bu? Kanun hükmünde kararname. Yani bir kararname yayınlanıyor. Tek bir imzayla. Tek bir imza. Ve bu yayınlanan kararname kanun hükmünde. KHK o demek. Kanun hükmünde kararname. Yani Türkiye Büyük Millet Meclisi'ne ait olan bir yetkiyi, %90'ın üzerinde temsil gücü olan 600 parlamenterin 600 tane milletvekilinde olan bir yetkiyi alıyorsunuz ve tek bir imzayla bu bir kanun hükmünde kararname deyip yayınlayıp geçiyorsunuz. Biz buna son vereceğiz. Yerel yönetimleri güçlendireceğiz. Çünkü değerli arkadaşlar, bizim anlayışımız yerinden yönetim. 84 milyonluk bir ülke dar bir kadro ve tek bir karar merci tarafından yönetilemeyecek kadar büyük bir ülkedir. 84 milyondan bahsediyoruz. Seçilmişleri tarafsız ve bağımsız yargı kararları olmadan görevden almayacağız. Halkın iradesini daima her şeyin üstünde tutacağız. Şeffaf olacağız. Her zaman denetime açık olacağız. Doğru hesaptan kaçmaz diyeceğiz. Hesap vermekten kaçmayacağız. Kayırmacılık gibi devlet yönetimine nüfuz etmiş hastalıkları kökünden temizleyeceğiz. Fırsat eşitliği içerisinde Liyakat sahibi herkesin kamu kuruluşlarına girebilmesi, yükselebilmesi ve üst yönetime gelebilmesinin önünü tamamen açacağız. Devlet yönetimindeki tüm kişilerin sadece hukuk kuralları ve etik kurallarına bağlı olmasını sağlayacağız. Kamuda işe alımlarda mülakata son vereceğiz. Kadınların kamuda işe alırken senin arkanda biri var mı? Bir kartvizit var mı? Bir referans var mı? Diye gençlerimize sormayacağız. Kamuda işe alırken sen falanca kesimde misin, filanca kesimde misin? Türkiye'nin neresindensin? Bunları sormayacağız. Hak edenin hakkını alacağı bir ülke inşa etmek için değerli arkadaşlar yola çıktık. Hak edenin hakkını alacağı bir sistemi kurmak için yola çıktık. Kadınların biz güzel ülkemizle gurur duyuyoruz arkadaşlar. Hepimizin, Türkiye hepimizin. Kadınların hayatın her alanında eşit koşullarda yer alması için canla başla çalışacağız. Kadına yönelik şiddeti sona erdirmek için devletin alması gereken her türlü önlemi alacağız. Mesele kadınsa, kadına şiddetse aması, fakası, fakatı bunun yok. Bunun gerekçesi olamaz. Yok hayat tarzı şöyleymiş, yok bizim örfümüz, adetimiz, geleneğimiz, bunları elimizin tersiyle itiyoruz. Mesele kadınsa ve kadına şiddetse bunun aması, fakatı, mazereti olamaz diyoruz ve topyekun buna karşı çıkacağız. Her konuda olduğu gibi ekonomi yönetimini de işi bilenlere teslim edeceğiz. Dürüst ve işini iyi yapacak kişilerle çalışacağız. Kara delik haline gelen, şimdiden kara delik haline gelen varlık fonunu kapatacağız. TMSF, BDDK, TÜİK gibi tüm kurumları yeniden güçlü ve bağımsız bir niteliğe kavuşturacağız. İsrafa sebep olan hiçbir politikaya geçit vermeyeceğiz. Kamu ihale kanunu tümüyle yenileyeceğiz. İhale ve satın alma süreçlerini tüm tarafların ve yurttaşların izleyebilmesine açık tutacağız. Eğer siz 84 milyondan topladığınız vergiyi 84 milyon insandan elde ettiğiniz geliri harcıyorsanız, onu harcarken 84 milyonun insanın, daha bugün dünyaya gelen bebeklerin dahi o harcanan parada hakkı olduğunu bilmeniz lazım. Bu vebal duygusuyla, bu sorumluluk duygusuyla bütçeyi yönetmeniz lazım.
Kamuya alımlarda rekabeti tesis edip devlet kaynaklarını tasarruflu ve dikkatli bir şekilde harcayacağız. Gençlerimizin özgür bireyler olduğunu biz kabul ediyoruz. Öğrencilerimizin ve gençlerimizin özgürce yaşaması için, kendileri olması için gerekli ortamı sağlayacağız. Gençlerimizi sen şuna benzeyeceksin, sen şunun gibisin diye empozelerle, dayatılan rol modellerle sınırlamayacağız. Her bir bireyimiz, her bir gencimiz bizim için olduğu gibi kıymetli. Devletin yapması gereken tek iş, fırsat eşitliği içerisinde gençlerin önünü açmak, her birinin zaten sahip olduğu yetenek ve becerileri daha da geliştirmeleri için destek olmak, katkı vermek ve önlerine geniş bir seçenekle, esnek bir müfredatla iyi bir eğitim sistemini getirmek. Türkiye'nin her köşesinde kaliteli eğitim için çalışacağız. Bölgeler arasında, şehirler arasında, şehirlerle kırsal arasındaki eğitim uçurumunu, eğitim farkını kapatmak için canla başla çalışacağız ve bunun için özel programlar geliştireceğiz, uygulayacağız. Öğrencilerimizin ve gençlerimizin internete erişimini ücretsiz yapacağız. Bir zamanlar biliyorsunuz eğitim dedik çok önemli ve ücretsiz kitap uygulamasını başlattık. Tek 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 ailelerin münferiden perakende fiyatlarla elde ettikleri kitabı, ders kitaplarını merkezi bir şekilde uygun fiyatlara da mal ederek tüm öğrencilerimize ücretsiz olarak dağıttık. Bunu gerçekleştirdi Türkiye. Kitabı, ders kitaplarını öğrencilere ücretsiz dağıtan bir Türkiye'den öyle bir Türkiye haline geldik ki şu anda internet kullanımı Türkiye'de hem pahalı hem de yavaş. Dünyada değerli arkadaşlar, internet hızı sıralamasında tam 101. sıradayız. Burak Bey doğru rakam değil mi? 101. 101. Avrupa'da en yavaş internet bizde. En yavaş. Niye? Bu tamamen bir öncelik meselesi arkadaşlar. Öncelik meselesi. Şimdi sürekli kafanız rant projelerinde olursa, ve devlet kaynaklarını sürekli oralara akıtmak için bir çaba içindeyseniz, asıl geleceğin ihtiyacı olan yüksek katma değerli üretimin, gençlerin, teknolojinin en önemli ihtiyacı olan internet yapısı, altyapısına gerekli kaynağı ayırmazsanız işte Avrupa'da sonuncu olursunuz, dünyada da 101. olursunuz internet kullanımında. Hız açısından diyorum. İnternet altyapısı değerli arkadaşlar bir defalık bir yatırım. Ne kadar uzun, ne kadar çok kilometre fiber optik hattı döşerseniz internet o kadar hızlanıyor. Ve bu bir defalık bir yatırım. Yani bir defalık yatırımı hemen kısa sürede değil de zamana yaygın bir şekilde karşılığını almak isterseniz bu internet Türkiye'de ucuzlar. Hesabı çok basit. Biz neler neler yaptık. Bırakın böyle 3-5 milyar dolarla çözülecek sorunları. Çok daha büyük sorunları çözdük. Yaptık, yine yaparız inşallah. İnternet hizmetini tüm Türkiye'de ucuz ve hızlı hale getirmek için gerekli ne varsa yapacağız. İnternet kullanımındaki haksız yasaklara, engellere son vereceğiz. Dış ilişkilerde, dış politikalarda akılcı ve barışçı politikalarla halkımızın ve ülkemizin çıkarlarını en ön plana koyacağız. Bugün Gaziantep Ticaret Odası'nı ziyaret ettik. Gaziantep Sanayi Odası'nı ziyaret ettik. Gerçekten son derece başarılı iş insanlarımız var. Ve Türkiye'deki genel sorunlu alandan neredeyse mümkün olunca kendilerini izole etmiş, canla başla çalışan ve Türkiye'de şu son bir yıldır ihracatını artırabilen tek şehir Gaziantep. Şimdi orada şöyle konuşurken iş insanlarıyla enteresan ifadeler kullandılar. Dediler ki biz Gaziantep olarak, Gaziantep iş dünyası olarak öyle kavgayı pek sevmeyiz. Biz işimize bakarız. Kavgayla gelirimizin artmayacağını, kazancımızın artmayacağını da iyi biliriz. Herkesle iyi geçinmeye çalışırız ve işimizi yaparız. Bakın, bu çok önemli bir formül. Çok önemli. Atasözümüz var biliyorsunuz. Keskin sirke küpüne zarar diye bir atasözümüz var. Bu ne demek? Biz ancak komşularımızla, bölgemizle, dünyayla iyi ilişkilere sahip olursak, düşmanlarımızın sayısını azaltıp dostlarımızın sayısını çoğaltırsak bu ülke aydınlığa kavuşacak.
Şu andaki durum değerli arkadaşlar ülkenin kaderi değil. Şöyle düşünün, diyelim ki dünyada yaklaşık yuvarlayarak söyleyeyim 200 tane ülke var. 200. Yani 200 daireli bir sitede oturduğunuzu düşünün. Yani siz oturuyorsunuz ve 199 tane de komşunuz var. Ve diyorsunuz ki dönüp ailenize, sizin evinizde, sizin apartman dairenizde oturanlara 199 komşunun hepsi de bize düşman. Şimdi problem acaba sizde mi yoksa 199 tane komşuda mı? Bunu bir düşünmek lazım. Bir de o 199 komşuya sormak lazım. O sizin bir komşu var, o nasıl diye. Çok yazık, çok. Gerçekten değerli arkadaşlar, biz parti programımızda da söz verdik. Sürekli söylüyoruz. Dar bir ideolojik bakışa ve şahsileştirilmiş yaklaşımlara dış politikamızda son vereceğiz. Bölgemizde ve dünyada sözümüzün gücünü artıracağız. Sözümüzün gücünü. Sözün gücü değerli arkadaşlar bağırıp çağırmakla olmuyor. Sesim ne kadar yüksek çıkarsa, ne kadar çok bağırırsam o kadar etkili oluyorum. Böyle bir şey yok. Bir süre sonra ya çok gürültü var diye kapatıyorlar, dinlemiyorlar bile. Dolayısıyla az konuşacağız, öz konuşacağız ama söylediğimizi dünya dinleyecek. Yani Türkiye böyle bir şey söylüyorsa bir kulak kabartalım diyecekler. Türkiye haklıdır diyecekler. Türkiye doğruyu söyler. Türkiye haklının yerinde yer alır. Türkiye kavgadan beslenmez. Türkiye insanlık için, barış için vardır bu dünyada diye bunu inşallah tekrar tesis edeceğiz. Değerli arkadaşlar, göçle ilgili sorunların insani boyutunu hassasiyetle sürekli göz önünde bulunduracağız. Kısa vadeli yaklaşımlarla değil, insan onuruna yaraşır politikalarla göç sorununa yaklaşacağız. Çeşitli göç dalgalarının yol açtığı insani ve toplumsal sorunları çözmek için uluslararası planda hakkaniyetli bir sorumluluk paylaşımını esas alacağız. Gerçekçi ve çözüm odaklı stratejiler geliştireceğiz. Değerli Gaziantep'li dostlarım, değerli hemşehrilerim, Gaziantep Türkiye'nin gözbebeği. Gaziantep'teki sanayi atılımı gerçek bir başarı hikayesi. Gaziantep'li yatırımcılarımız tüm ülkemize örnek olacak bir başarıyı bugüne kadar ortaya koydular. Biz Deva Partisi olarak Antepli sanayicilerimize, iş insanlarımıza daha öngörülebilir ve daha istikrarlı bir iş ve yatırım ortamını hazırlayacağız. Gaziantep sanayisinin yapısal sorunlarını çözmek de en önemli önceliğimiz olacak.
Gaziantep'li üreticileri daha yüksek katma değerli ileri teknoloji ürünlerine, farklı üretim alanlarına yönlendirmek zorundayız. Çünkü değişim bu işin tabiatında var. Eğer durursan değerli arkadaşlar bu dünyada kaybediyorsunuz. Durursanız kaybediyorsunuz çünkü herkes yürümeye devam ediyor. Herkes yürürken bizim koşmamız lazım. Pek çok sektörde Gaziantep gerçekten Türkiye lideri. Pek çok sektör var ama özellikle ayakkabıcılık konusunun da bir miktar daha destekle, iyi bir planlamayla gerçekten çok farklı bir noktaya gelebileceğini biz düşünüyoruz. Biliyorsunuz Gaziantep-Şanlıurfa sınırında iki büyük barajımız var. Ve özellikle tarım açısından baktığımızda, tarım politikaları açısından baktığımızda bu barajların sulama projeleriyle desteklenmesi gerekiyor ki daha çok sulamalı tarım Gaziantep'te gerçekleştirebilelim. Devletin en temel görevlerinden birisi değerli arkadaşlar, tarımsal üretime ve kırsal kalkınmaya, köy kalkınmasına ilişkin uzun vadeli planları sunmak, sunabilmek. Gaziantep'in köylüsü, çiftçisi yeterli suya kavuştuğu zaman ülke ekonomisine şu andaki yaptığı katkının çok çok üzerinde bir zenginlik katacaktır. İhracatta ülkemizde ilk beşi zorlayan bu güzide şehrimizin sosyoekonomik gelişmişlik sıralamasında gerilerde kalmasını kabul edemiyoruz. Yani bir yandan iktisadi açıdan ilk beşte olacaksınız ama sosyoekonomik gelişmişlik ortalamasında daha gerilerde olacaksınız. Bu adil değil. Hava kirliliği ve ranta kurban edilen yeşil alanlar, trafik problemi, artan nüfus karşısında yetersiz kalan hastane ve doktor sayısı gibi problemlerin Gaziantep'imizin diğer önemli sorunları olduğunda farkındayız. Biz değerli arkadaşlar sorunları dinliyoruz. Önerileri dinliyoruz. Görüyoruz, biliyoruz. Biz Gaziantep'in sorunlarını çözmek için hep beraber kadro olarak çalışmaya hazırız. Biz Gaziantep'i daha yaşanabilir bir şehre dönüştürmek için hazırız. Biz Gaziantep'i sadece ekonomik değil, sosyal ve kültür açıdan da daha da ileriye götürmek için hazırız. Değerli dostlarım, Deva Partisi kadınlarla, gençlerle, çiftçilerle, emeklilerle, öğretmenlerle, işçilerle, esnafla eşitlik için ve adalet için yola çıktı. Çözüm haritamız belli. Ev ödevimizi yaptık. Çözümün sözcüsü bizler olacağız. Ayrışmayacağız, ayrıştırmayacağız. Toplumu kutuplara ayırmayacağız. Hep beraber Türkiye'nin yaralarını saracağız. Biz Türkiye'nin Haysiyetli insanları için buradayız. Artık Türkiye'nin devası var, Gaziantep'in devası var ve biz hazırız. Hepinize çok çok teşekkür ediyorum.
Sayın Genel Başkanım, Gaziantep İl Heyetimizin bir